Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök yaptığı açıklamada iki bin yirmi üç yılı için belirlenecek olan asgari ücretin Asgari Ücret Komisyonu toparlanmadan aylar öncesinde gerek hükümet ve muhalefet yetkililerince gerekse kamuoyunda yetkili yetkisiz herkesin umut satması, rakam vermesi ve varsayımlarla gündemi meşgul etmek için açıklamalarda bulunması hem tehlikeli hem de düşük gelirle geçimini sağlayan emekli çalışan herkesi olumsuz yönde etkilemektedir dedi. Böyle durumlarda yaşamımızı sürdürdüğümüz temel gıda maddelerini tedarik eden firmalar, marketler, üreticiler anında ürünlerine zam yapıyor. Bu da bizim küçülmemize neden oluyor. Bu dönemde asıl konuşulması gereken konular. Madem yetkilisiniz, madem konulara vakıfsınız, madem varsayımlarla gündem yaratıyorsunuz, gelin vergi dilimlerinde işçiler lehine düzenlemeler yapın. Biz çalışanlar ağır vergi yüklerinin altında eziliyoruz. Maaşlarımızdan kesilen vergiler adil değildir diyen Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök, eskiden Aralık ayında girdiğimizde yüksek vergi dilimini şimdi Mayıs-Haziran aylarında karşı karşıya kalıyoruz. Bu adil bir sistem değildir. Gelin kamunun son aylarda banka maaş promosyonlarıyla mükafatlandırılmasını, özel sektörde de patronların kasasının yerine promosyonun gerçek sahibi olan emekçiye verilmesi için yasayla düzenlenebilecek çalışmalar yapın. Gelin bu kadar yetkiliyseniz piyasaya her geçen gün yansıyan temel tüketim maddelerine gelen yüzde üç yüzü fiyat artışını engelleyin. Aralık ayının ilk haftası itibariyle toparlanacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmalarına en kısa zamanda tamamlayıp umarız ki yaşam maliyetimizi en güzel şekilde sürdürebileceğimiz bir rakam belirleyip biz çalışanlara nefes aldırırlar. Önemli olan asgari ücret rakamının açıklandığı günün ertesi gündür. Aynı oranlarda piyasaya yaşamamızı gerektiren her şeye zam yapılacaksa açıklanacak asgari ücret zammının hiçbir önemi yoktur. Bu nedenle önce piyasaya hakim olunmalı ve kontrol altına alınmalıdır dedi. Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Asgari ücretle beklentimiz öncelikli aylardır mesela bu e, gündeme gelen yüksek oranlardaki asgari ücret açıklamaları her zaman için kamuoyundaki emekli, emeğiyle çalışan asgari ücretli dar gelirliği etkilemektedir. Sebebi ise Sayın Genel Başkanımız Ergün Atalay'ın da söylemlerinde belirttiği gibi bu yüksek oranlarda yetkili veyahut da yetkisiz insanların aylardır şu olacak bu olacak diye asgari ücreti belirtmeleri netlik kazanmadan, net bir oran belirtilmeden her zaman için bizim cebimizden giden orandır. Bu şöyle ki iki ay öncesinde yetkili veyahut da yetkisiz bir sürü insan rakamlar vermeye başladı. Asgari ücretin her zaman olduğu gibi gündem maddesi Aralık ayının başında başlar. Aralığın sonunda işveren sendikaları, hükümet yetkilileri ve e, çalışan sendikalarıyla, konfederasyonlarla görüşür, netlik kazandıktan sonra kamuoyuna bildirilip bu bu şekilde yansıyordu. Ama e, iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi bir yılında söylemlerle her zaman için bize zarar dokunmuştur. Asgari ücret her şeyden önce biz emekçiler için yaşam maliyetimizi sürdürebileceğimiz oranlarda olmalıdır. Ama asgari ücretin rakam olarak belirtilmeksizin asgari ücretin açıklandığının ertesi gün bizim için çok önemlidir. Niye bizim için çok önemlidir? Asgari ücret iki bin yirmi üç yılının Ocak ayı için on bin lira bile belirtilse, e, ayarlansa, eğer ki bu ücretin belirlendiğinin ertesi gün kamuoyuna temel tüketim maddeleri aynı oranda zamlanırsa bizim için belirtilen veyahut da öngörülen asgari ücretin hiçbir anlamı kalmamıştı demektir. Onun için hükümet yetkililerimiz veyahut da konuya vakıf insanların öncelikli piyasaya hakim olması lazım. Piyasaya hakim olunduğu zaman e, yıllardır e, belli oranlarda hem işverenler için hem çalışanlar için hem küçük esnaf için e, nasıl ki stabil yürüdüyse yine stabil yürür.
Yani e, asgari ücretten ziyade fiyat artışlarının durdurulması, alım gücünün artırılması gerekiyor.
Piyasaya hakim olma. Evet, aynen. Alım gücünün artırılması gerekir. Alım gücü zaten otomatikmen artacak asgari ücret arttığı için. Ama asgari ücretle beraber ertesi gün piyasaya yansıyan temel tüketim maddelerine fiyat artışları gelince bizim için alım gücünün artması değil, maaşımızın düşmesi anlamına gelir.